Pınarlabaşka'dan hepinize merhaba. Feyza adını yorumlara yazdığınızı gördüm. Hemen yorumluyorum, analizini ve anlamını söylüyorum. Anlamı bolluk demektir. Feyza'nın anlamı bol, bereketli, huzur veren, böyle çok çok huzur veren, bol bol huzur veren, en üst seviyeye kadar böyle doya doya, içi dolu dolu huzurluk, mutluluk veren kişi anlamlarını içerir. Ben bu şekilde yorumluyorum. F'lerden analizine hemen başlıyorum. F'lerde bir uysallık vardır, bir uyumsal kişi vardır, naziktir, genelde nazik kişilerdir. Hissettikleri ile yaşamları arasında bir e, denge vardır. Bu dengesizlik, bu bollukluk, bereketlilik, huzur, bunu doya doya dediğim gibi dolu dolu yaşarlar. Eğer çevresinde bu mutluluğu, bu doya doya yaşamayı kabul edenler, karşılayanlar, yine dediğim gibi bu mutluluğu e, dengede tutabilen karşı taraf, çevre enerjisi eğer ona yaşatırsa, geçerse ve onu yaşatırsa bu onu çok mutlu eder. Olumlu yönleri budur. Yine dediğim gibi bu mutluluk bazen çok zarar da getirebilir. Her şeye pozitif bakıyorsun, hep gülüyorsun, hiçbir şey aldırmıyorsun, bu seni üzmüyor mu, canını yakmıyor mu deyip bu şekilde de tepki gören kişiler de olabilir. O da yine olumsuzluk getirebilir ama Feyza isimli kişiler bunu çok fazla etkilemez. Yine bunun arasındaki dengeyi bulursa, dengeyi korursa yine arkadaşlıkları, çevresi, ilişkili, mutluluk, pozitif, bolluk, bereketli olmaya yine devam eder. Hem kendisi hem çevresine yine bu şekilde davranılmasını ister. Değer verendir. Kendisine çok değer verendir. Feyza isimleri kendisinin değer görülmesini ister. Kendisini önemser, kendisine bakar, kendisine temiz davranır, güzel davranır. Kendisi değerlidir kendisi için. Yine çevresine de bu değerlilik sayesinde çevresine de aynı değeri, aynı ölçüde mutluluğu ve huzuru verir. Hani bir ortama girdiğinizde bir Feyza geldi dediğinizde bir ortama huzur gelir, bir ortama mutluluk gelir, yine bir bereketlilik gelir. Çünkü kendi kişisi Feyza isimli kişiler genelde bunu doya doya en üst seviyede yaşayan, yaşatan, çevresine de arkadaş canlısı olan, bunu hissettiren kişilerdir. Yine dediğim gibi anlayışlı kişilerdir. Şefkatli olurlar, anlayışlı ve şefkatli olurlar. Analitik düşünme yetenekleri güçlüdür, yüksektir. Dediğim gibi bir bütünü parçalara ayırıp onları tek tek inceleyen, tümden gelen bir şekilde yapıya ait ayırarak çözümler. Odaklan, sonlandırır, odaklanır, odaklanması iyidir, araştırır, eğitimlidir, okur, okuyandır, çalışandır, çalışkandır. Dediğim gibi öğrenir, öğrenmeyi çok sever, öğrenme yeteneği fazladır, yüksektir. Dediğim gibi bu işi sonlan okur, ilk önce inceler, araştırır, kaynak bulur, mutlaka bir kaynağa dayalı çalışır bu bilgilerde, konularda. Bir yemek tarifi bile olsa bu yemek tarifinin en ince detayına kadar öğrenir. Daha sonra yapar, çözümler ve uygular, sonlandırır. Yarım bırakmaz, havada bırakmaz. Her işini sonlandırır. Her türlü bilgiyi sonlandırır.
Bu şekilde e, çevresine de yine aynı şekilde mutluluk, huzur, bereket, bolluk getiren e, samimi, sosyal, iletişimde yeteneği yüksek, çevresiyle arkadaş canlısı, e, pozitif bir enerjiye sahip. E, dediğim gibi dinamiktir, aşktır. Aslında bir Feyzalarda bir aşk vardır. Aşkları çoktur, çok çok yaşarlar, dolu dolu yaşarlar. Dediğim gibi bütün duygularını bu şekilde bereketlilik, bollukları, duygularını dolu dolu yaşayan, pozitif, olumlu, enerjili, çok adını gibi kendisi de mutlu, bereketli ismini taşıyan kişilerdir. Ben bu şekilde yorumladım Feyza'yı. Umarım etkili olmuştur. Buradan bütün Feyzalara selam olsun. Hoşçakalın diyorum.